Cemre.
Figen abla.
Canım nasılsın? Daha iyi oldun mu?
Neden yanına gelmemi istemiyorlar?
Ee, çünkü Macide Hanım bana birazcık kızgın. O yüzden.
Ama ben yanına gelmek istiyorum.
Canım benim. Ben de istiyorum.
Babam haber verdi mi diye sormuştum. Cevap vermedin Figen abla.
Beni asacaklar. Ya da hayatımın sonuna kadar burada kalacağım. Kızıma iyi bakıldığından emin olmam lazım. Bana söz ver. Ona iyi bakacağınıza bana söz ver lütfen.
Söz.
Onu bulacağımı söyle. Baban seni mutlaka bulacakmış da. Seni hiç unutmayacakmış da. Seni her zaman çok sevecekmiş de. Tamam mı?
Tamam. Söylerim tamam.
Sağ ol.
Ben, ben daha fazla geç kalmayayım.
Senden son bir şey rica edebilir miyim? Bana kızımı getirir misin? Son bir kere görmek istiyorum.
Ben babana gittim Cemre. Baban seni çok özlemiş.
Peki gelip alacak mıymış beni?
Biz onunla hiç ayrılmayacağız dedi. Seni bu dünyada her şeyden daha çok sevdiğini söyledi.
Babam gelecek miymiş peki?
Gelemeyecek canım.
O zaman ben gideceğim.
Cemreciğim bak şimdi sokağa çıkmak yasak. O yasaklar bir bitsin. Ondan sonra tekrar konuşuruz, tamam mı?
Figen abla ne olur o gelemiyorsa biz gidelim ne olur.
Figen, senin burada ne işin var?
Cemre'nin yanında konuşmayalım.
Tamam. İyi geceler tatlım.
Cemre, canım ben şimdi gidiyorum. Sonra konuşuruz, tamam mı? Hadi iyi geceler. Hadi yat bakalım. İstersen hiç vakit kaybetme. Yine Macide Hanım'a gidip ispiyonla hemen. Yani sonuçta söz vermene rağmen Cemre'nin babasına gittiğimi söylemişsin.
Ben seni düşünüyorum Figen. Böyle devam edersen kendi başını yakacaksın.
Sen zaten yıllardır bunun için uğraşıyorsun Sevda. Bu içindeki öfke, bu kin, bu hırs bir türlü bitmedi. Bana olan garezini küçücük çocuktan çıkarıyorsun. Cemre ile görüşmeme izin vermiyorsunuz. Babasına kızının iyi olduğunu söylediğim için köşkte kıyametler kopuyor. Ne oluyor Sevda? Siz bir şey mi saklıyorsunuz bizden?
Ne münasebet Figen? Biz sadece Cemre'nin kafası karışmasını istiyoruz. O kötü mazisini de eli kanlı katil babasını da unutsun istiyoruz. Ama sen yangına körükle gidiyorsun. Şu küçücük kızı azıcık rahat bırak da birazcık huzur bulsun. Hayatın boyunca insanların arasına girdi. Bari bu kez yapma.
Sinan, uyan Sinan. Cemre? Ben gidiyorum. Nereye? Babama. Dur bekle, ben de geliyorum.
Benim uykum geldi. Yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de gideyim. İyi geceler. İyi geceler. Hadi kızım sen de yat. Geç oldu.
Doğru. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Figen.
Buyurun Macide Hanım.
Cemre'nin babasına bizden ne kadar bahsettin?
Çok iyi bir aile evlat edindi kızınızı dedim.
Geç bunları, geç geç. Bu nasıl bir adam? Yani yarın öbür gün asılmazsa, yaşarsa bizim başımıza dert olur mu?
Sadece kızının iyi olduğunu bilmek istiyordu. O kadar. Zaten çok kısa kaldım yanında.
Peki. Sen de git.
Biliyor musun babam beni çok özlemiş ama gelemeyecekmiş. Keşke onu bir kere daha görebilsem.
O gün ne güzel gidecektik tekneyle.
Canım.
KENAN, senin ne işin var burada?
Seni arıyorum işte.
KENAN çık bak, görecekler içeride annemler.
Yahu bir şey olmaz. Herkes uyuyor mışıl mışıl. Hem ayrıca ben sabahtan beri bu anı bekliyorum. Ayrıca kim ne diyebilir bize ya? Biz evleneceğiz zaten, bu olaylar biter bitmez. Nişanlıyız kızım biz. Kim ne diyebilir? Ha?
Biliyorum, biliyorum da.
Hı?
Of, KENAN bir dursana.
Ne oldu? Ne oldu? Anlat bakayım bana.
Yani bir yandan Sevda, bir yandan babaannesi. O kadar üstüme geliyorlar ki hele Macide Hanım o kadar acımasız ki. Yani adamcağız sadece bir kere kızını görmek istiyor ölmeden önce.
Ya bak ben bu kızdan da bu adamdan da çok sıkılmaya başladım ha. Bıktım, bu nedir ya? Ya temcit pilavı gibi sabah akşam hep aynı sözler. Hep aynı laflar. Şurada kırk yılın başı baş başa kalacağız. Getirdin adamı koydun ortamıza. Figo. Bak yemin ediyorum sonunda gideceğim, çıkacağım sokaklara bağıracağım. Ben komünistim, beni de alın diyeceğim. E azıcık benimle ilgileneceğini bilsem yapacağım. Bu ne ya? Hayret bir şey ya.